Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün köyde keyifli bir gün serimizin üçüncü videosunu çekiyoruz. Evet, şu anda reçine eritiyorum. Kavanoz kapağında gördüğünüz gibi ama reçinemiz yandı. İlk defa böyle bir şey yaptığım için yani hiçbir şekilde bir bilgim yok. Bir deneyim için eritmeye çalışıyorum. İnşallah olur. Şimdi ben size bahçemi bir gezdireyim. Reçinemiz eriyene kadar. Evet, burada önceden yaptığımız çadırımız var. Bu arada kardeşim ok atıyor, yani öyle bir kral benim kardeşim. Burada minder, böyle kabaklarımız var. Bir tane meyve verdi. Önceden nerede lan bu? Heh, burada. Burada böyle bitkiler var. Hurma, biberler, böyle fasulye. Karpuzlarımız var. Bak burada bir tane meyve verdi. Bak bak. İşte bu meyve benim karpuzum bu. Aynen. İşte burada mısırlarımız var. Püskül tutmuş. İçi de mısır olduktan sonra artık meyvelenecek. Burada domates var. Domates. Çok bayılırım. Cırtık domates bunun adı. Ulan burada nasıl böcekler var. Neyse. Bakın burada da büyük domateslerimiz var. Çeri domates midir artık nedir ben bilmiyorum. Siz yorumlara yazın biliyorsanız. Burada benim mısırım var. Böyle arkadaşlar. Şu anda
Eşyalar bildiğin kömür oldu ha. Kömür oldu.
tamam. Reçinelere gidiyoruz kardeşim. Hemen anında bilgi verir yani öyle. Evet. Buradan geçiyoruz. Reçinelerimiz kömür olmuş arkadaşlar. Evinizde denemeyiniz. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın.